Arkadaşlar merhaba. Yazın bahçeden topladığımız organik elmalarımızı yıkadık. Süzüldükten sonra elmalarımızı doğradık. Doğradığımız elmalarımızı cam kavanozlara, sirkenin cam kavanozda ve camda bekletilmesi önemli. Asitli yapısı var. Cam kavanoza hazır suyla ya da kaynak suyu, yerli su olabilir. Biz yerli suyumuz vardı. Yerli suyla kurduk. Kavanozun içine 3'te 2'sini elma olacak şekilde ya da yarı yarıya elma olacak şekilde kavanoza dolduruyorsunuz. Sirke, ev yapımı bir su bardağı kadar sirke. Benim geçen yıldan kalan sirke analarım vardı. Burada gördüğünüz bu yılki sirke analarım. Sirke anası. Bal ekledim, zemzem ekledim ve elmalarım ekşiydi. Ekşi olduğu için biraz da şeker ekledim ve ilk 20 gün sabah akşam karıştırdım. İlk hafta zaten fermantasyon yaz olduğu için yazın kurmuştum. Fermantasyon hızlı oluyor. Köpürüyor arkadaşlar. Bu yüzden tam ağzına kadar suyla doldurmayın kavanozları. Bir 2-3 parmak bırakın. Köpürüyor böyle köpük köpük. Bir ilk hafta köpürme işlemi bittikten sonra bir ayın sonunda artık yavaş yavaş elmalar dibe çökmeye başlıyor. Bakın bu elmalarım benim Haziran'da kuruldu. Mayıs sonu Haziran'da. Şu an biz Ekim başındayız. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 5 ay olmuş. 5 ayda oldu. Hava sıcak olmasına rağmen bu sefer elmalar çöktükten sonra 1-1,5 ayın sonunda kapaklarını sıkıca kapatmadım. Hava alacak şekilde yine ya da tülbentle onları karanlık bir yere aldım. Üzerlerini örttüm. Çökmüş elma sirkesi olan, çökmüş elmaların bulunduğu kavanozu ve uykuya aldım sirkelerimi. Sirkelerim orada Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 4 ayda uykudaydılar ve 4 ayın sonunda gördüğünüz sirke anaları oluştu. Kat kat 2-3 katlı sirke anası var içlerinde ve şimdi Ekim 10 Ekim şu an 10 Ekim'de ben sirkelerimizi, elmalarımızı süzdüm ve kavanozladım. Artık yiyenlere afiyetle, şifayla nasip olsun inşallah. Ağızlarını kapatıp kaldıracağım bundan sonra. Önemli olan burada havaların sıcak olduğunda fermantasyonun hızlı olması. Temmuz fermantasyonu benim bir ayımı buldu. Kışın bu 1,5 ayı bulabilir ve iyi beslemek gerekiyor sirkeyi. Afiyet olsun.